Müslümanın elindeki kitap adalet kitabıdır. Bunu ara sıra tekrarlıyorum. Onun elindeki kitap zulüm kitabıdır. İçindekinden bunlar açıkça bellidir. Okuyan bunları görür. Biri diyor ki fitne durursa, eğer fitneyi uyandıran insanlar fitneyi yürütmekten, devam ettirmekten vazgeçerlerse artık adalet edin. Estaizu billah, bismillah. Ve katilu diye başlayan ayeti celiledir. Ve katiluhum, bu ayeti celile onlarla savaşmayı, fitneyi durdurmayı emrediyor. Fitne durduktan sonra devam etmeyi katiyen kesiyor. Artık adalet edin diye. Onlarınki eline teslim ettiğim zaman diyor, düşmanlarını tamamen kılıçtan geçireceksin. Yaşlısını, gencini, hepsini öldüreceksin. Onlarınkinde de bu yazıyor. Yahudi ne diyor? Biz kadınları da öldürürüz. Çocukları da öldürürüz. Ve dinimiz buna müsaade eder. Onların hesabını Cenab-ı Hak yapsın. <laughs> Yahudi oyunu bu. Cenab-ı Hak yapsın. Bunları neye söylüyoruz? Örnek Müslümandır.